Merhaba arkadaşlar, bugün e, futbola değil P U B G'ye gireceğiz. Ondan sonra Brawl Stars'a gireceğiz. Her videoda sesim kısık çıkıyor. Bulanık çıkıyor ama yani sesimi kalınlaştırmaya çalışıyorum. Ama siz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Kırıyorsunuz beni. Lütfen abone olun. Arkadaşlar bir dün attığım videodan dolayı pavyon koruması oyunundan telif yedim. Ben de şaşırdım. Oyuna söyleyeyim, söyleyeyim bir daha giremeyeceğiz. Üzülmeyin. P U B G ve futbola gireceğiz bugün. Derbi yapacağız. Hoppa. Neredesin lan? otuz bir. Oh yeah. İnşallah yeneceğiz. Arkadaşlar biz de sürekli P E S'te altıncı, üçüncü, beşinci oluyoruz. dördüncü oluyoruz. Bu sefer birinci olacağım. Göreceksiniz siz de beni. Hadi bismillah. Yeneceğiz inşallah. Hadi bismillah. <clears throat> Arkadaşlar bugün saat beş gibi hmm, dışarı çıkabiliriz kardan oynamaya. Videoyu çekebiliriz. Kardan adam yapacağız. Lan oğlum git. Lan bıçaktan öldüm. Arkadaşlar bu sayılmıyor. Bu sayılmasın, on beşinci olduk ya.
Allah Allah. Hadi bismillah. Bu sefer birinci olacağız. Oh. Lan nerede adamlar? kırk kişi var ama. Hı. Burada dört kişi var sanki. Lan mermi bitmiş. Dün kafanı geçireyim mi? Yani ben buna şimdi bunun kafanı geçireceğim. Tamam. Ben de oğlum. Kolaysa söyle, kolaysa söyle. Ah be. Bu sefer ne atladım? Bu sefer yere gidiyorum adamlar. Arkadaşlar bu sefer mide atlamayacağım. Tam şu tarafa atlayacağım var ya. Bam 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 bam. Kaldı. Hadi. Eva eva eva. Arkadaşlar bugün iki üç tane video atmayı düşünüyorum. Bir, mutfakta video çekeceğim. İki, kardan adam. Üç de bu işte P U B G. Çok yakın adam indi. Çok yakın adam indi. Adam indi. Adam indi. Silah. Gebertme seni. Kar doksan sekiz. Gel lan. Aga be.
Hayır, üşendim oraya kadar gitmeye. Arkadaşlar canavar kamyon üçüncü şahıstan çok güzel değil mi? Oh yeah. Gel lan seni canavar kamyonla ezeyim. Adam kayboldu. Kardeşim senin ölmen gerekmiyor mu? Kardeşim kafa yedim galiba. Ben adamı tüm mermimi harcadım. Ne oldu? Arkadaşlar oyun kasıyor. Ya git bir adamı bul ya. Daha demin ne yaşandı ben hiçbir haberim yok. Adam nerede? Adam kayboldu ha. O kadar yüz kırk mermi otuz düşürdüm. Oyun senin yüzünden ya. Şimdi ben ne yapacağım oğlum? Bir saat jürlük mermi kalmış. <sighs> Şu evlerini tutayım da. dört x. Sen bittin oğlum, bana neyle sıktıysan. Ya gerizekalı sen niye öyle? Hay bir P U B G çekeyim dedim. Oh be. Hay senin internetin ta. Çok güzel gidiyor ya.
Şu mermiyi bir yenileyelim. Arkadaşlar dört kişi öldürdüm. yirmi kişi ölmüş. Rip. Rip. Belki mermi vardır burada, bakayım. Bir şey çıkmadı da adam var burada. Bekle bekle. Kendimi seni havada hamsi gibi indireceğim. Adamın sesini duydum ama ben... Adamın sesini duydum ama şimdi sen indin değil mi? İndin indim. Gel gel yürü. Heh, gördüm. Ne tutuyorsun lan ya sabahtan beri? Kulağımı görecek. Lan oğlum. İmkansız abi ya, bu ne? Aynı silahla beni beş dört mermiyle indirdi. Hile bu ya. Hile lan bu. Hile. Skype'da bunu. Hile. O mesela düşmüş ya. Arkadaşlar şimdi hep futbola gireceğiz. Derbicik yapacağız, derbicik. Kaç dakikadır videodayım lan? Hmm. Ah. Uykumu alamadım ya ben. Ses geliyordur inşallah. Ya onayla ya. Bir milyon kere.
Lan ne bu ya? Dün Galatasaray Fenerbahçe yapmıştık. Bugün Galatasaray Beşiktaş yapacağız. Yendik onu, yendik. Çok güzel yendik. Çok rahat yendik. Sonra hadi bakalım. Start. Tamam. Zaman dilimi gece. Ayrıca mevsim kış. Hava durumu kar. İnşallah yeneceğiz bu maçı. Amin. Hmm.
Bugün Türk futbolunun en büyük derbilerinden birini anlatacağız. Hoş geldiniz.
Allah Allah.
Beşiktaş'la Galatasaray bugün karşı karşıya. İki devin şimdiye kadarki heyecan dolu karşılaşmalarının ardından bugün de beklentiler bu yönde.
Tamam.
Atmosferi anlatmaya gerek bile yok. Tribünler tıklım tıklım. İğne atsan yere düşmez. Türk futbolu bu maçın bu heyecanın hakkını veriyor. Bugün bunu görebiliyoruz. Gerçekten de görülmeye değer. Ne enerji ama. Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. doksan dakikanın nasıl geçeceği belli oldu. Yani şartlar el verdiğince dostluk söz konusu ama sahadaki tüm oyuncuların gözündeki hırsı görebiliyorsunuz.
Bu maçın sonunda kimse bir şey kazanmayacak diye heyecan faktörünü kaybetmesi zor. Özellikle de böyle rakiplere karşı. Yani umarım oyuncular maça profesyonelce yaklaşır.
İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Galatasaray Beşiktaş'a karşı. Rafa Silva.
Rafa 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 Silva.
Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Rafa Silva kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Mertens.
Dries.
Galatasaray henüz kaleye herhangi bir isabetli şut gönderemedi.
Kaptırsa. Dries, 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 Dries.
Topa ilk kim yetişecek? Şutu gönderdi.
Attı bence. Eman eman eman
Çok sert vurdu.
Şiddetle, hatta resmen öfkeyle vurdu ama hedefini bulamadı.
eman eman eman.
Yazık oldu açıkçası.
Hadi bismillah. Yeneceğiz inşallah bu maçı, amin.
Beşiktaş topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek.
Hadi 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 hadi.
Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir.
Kardeşim ya.
Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
İnşallah.
Masuaku ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor.
Mustafa Fernandez. Gris.
Osimhen. Şalay.
Üf.
Hünerli ayaklara karşı çok etkili bir savunma.
Ay inşallah.
Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Gedson. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Şuta çeviriyor. Orta geldi. Ve kaleci topu yakalamayı başarıyor.
Yeter lan yeter.
Mertens. Şut deneyecek. Savunma hep birlikte oh çekiyor.
Kim attı?
Skor sıfır sıfır olabilir ama mücadele kalitesi on üzerinden on. Svensson. Semih Kılıçsoy. Osimhen. Mertens. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Top boşta.
Yeter lan yeter.
Bir şans daha. Güzel vurdu tam kaleye. Muhtemelen bu yarının son fırsatı.
Ama lan benden mi çıktı top, ondan mı çıktı?
Kaleci araya giriyor.
Ah be.
Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
Yeneceğiz inşallah.
Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyordum. Buradan çıkarılacak sayısız ders var. Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük. Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi.
Yeneceğiz oğlum, yeneceğiz, yeneceğiz. Yeneceğiz. Sıfır sıfır berabere yeneceğiz.
Hakem ilk devreyi bitiren düdüğü çaldı.
Hadi inşallah.
Galatasaray ilk yarının sonlarına doğru tempoyu iyice arttırdı. Her ne kadar sonuç alamadıkları için hayal kırıklığına uğrasalar da bu oyunda istediklerini elde etmeleri an meselesi.
Adam bana çok pis koydu.
Daha çok olumlu anların yaşandığı bir yarıyı geride bıraktığımızı düşünüyorum.
Bu maç özelinde insanların beklentileri oldukça yüksekti. Geçen sürede oynanan oyun bu beklentiyi fazlasıyla karşıladı.
Nasıl?
Bizim oyuncuların hızını takip ederken gözlerimiz yoruldu.
Top benden mi çıktı? Ondan mı çıktı? Oğlum daha demin benden çıktı. Ben orada kon kon
İlk sürdürebilecekler mi? Bu maçta gol dışında her şey var.
kon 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 kon
sıfır sıfır.
korner kullandım.
Karşılaşma devam Ediyor.
Galatasaray hiç de fena bir performans sergilemedi.
Konuşamadım lan daha demin.
Güzel vurdu. Tekrar denedi.
Güzel vurdu ve gol.
Gol!
Artık onu heyecan verici bir yaparken şaşırmıyoruz.
Nanayı yedik.
Tüm takım arkadaşlarına güç ve cesaret veren bir oyuncu.
Nanayı yedik mi? Ne diyorum oğlum ben ya?
Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Bakıyorum zaten kardeşim.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Evet inşallah.
Soyunma odasında ne konuşuldu bilmiyoruz.
Bozulacak bir daha.
Ama ve şut direkten dönüyor. İyi denedi.
Gözlerinden her şey anlaşılıyor.
Eşitliği bozan gol ikinci yarının başlarında geldi.
Eman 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 eman.
Evet, skor bir sıfır.
Hadi git.
Tehlikeli bir vuruş. Sıra dışı bir müdahale.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Raşit. Raşit.
Kafa topuna çıkıyor.
Raşit.
Top boşa çıkıyor. Yeniden deniyorlar. Büyük farkla dışarıda.
Sezgileri güçlüydü ama bitiriş zayıf kaldı.
Lan yeter. Yeter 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 yeter.
Gedson. İleriye oynamak istiyor. Olmadı. Topu kaptırıyor.
Hayırdır lan? Ya al. Ah.
Kale vuruşu kullanılacak.
Substitutions taking place.
Beşiktaş hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Gerçekten ne yapacağı önceden kestirilemeyen bir oyuncu. Hani senin tabirinde virtüöz orkestra şefi.
Dandini dandini
En isabetli pasları en iyi hedeflere çıkarabiliyor.
hadi.
Rakibe sıkıntılı anlar yaşatabilir.
Nereye atıyorsun ya?
Gabriel Paulista tavizsiz, muazzam bir müdahale. Osimhen bitirmek istiyor. Top boşta kaldı. Kaleyi görüp şansını deniyor.
Neden bas batalıcı mı?
Bunu da atsalardı maç bitmişti.
Bence artık daha bile şevkli oynuyor. Ki farkın sevincini en çok yaşayacak oyuncu.
Gol şansı.
Aga be.
Ah, bunu atması lazımdı.
Substitution.
Beşiktaş ard arda değişiklikler yapıyor. Salih Uçan ve ileri oynadı. Oxlade-Chamberlain.
Hadi çambır.
Bir kafa. Top ağlarda.
Hocam onu, onu değil ben attım hocam.
Maç ellerinden kayıp gitmek üzereyken bir şekilde ayağa kalkmaya Başarıyorlar. İnanılmaz bir kafa golü.
Bir bir oldu ya.
Çok güzel vurdu.
Bir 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 bir. bire bir oldu.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
bir bir. seksen üçüncü dakikadayız hadi. Son dakika gol atmam yok mu?
Beşiktaş skoru eşitledi.
Son dakika gol atmam yok mu?
Artık tek bir soru var. Bu enerjiyle devam edip galibiyeti getirecek golü atmayı da başarabilecekler mi?
Yanar yanar. Yanar içim yanar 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 yanar. Hadi.
Gabriel Paulista. Rafa Silva.
Yanar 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 yanar.
Osimhen.
Osim, Osim, Osim.
Mertens.
Hadi, hadi lan, hadi, hadi, hadi lan. Hay ben bu şansımın. Aa, yeter lan, yeter, yeter.
Gedson.
Adamlar bildim benim dalga geçiyor ya. Yaptığı şeye bak. Bu saygısızlık.
Salih Uçan. Mertens.
Bu bir saygısızlıktır. Efendim.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı.
Hocam avantajdaydım.
Bir futbol sever olarak bakarsak kazanan olmasa da izlemesi oldukça keyifli bir maçtı.
Niye maçı bitiriyorsun? Gerizekalı. Gerizekalı hakem.
Mertens maçın adamı seçildi.
Allah. Sinirim bozuldu ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Like butonunu patlatın. Hadi sizi seviyorum. Bay bay.